Ha bu plağı senden aldım. Bu taş gerçek taşını.
He, plak sana ben çok verdim.
He, biliyorum. Allah razı olsun abi. Ondan evvel nostalji yapıyor burada.
Ne güzel. Çalışayım mı oğlum? Çalışayım mı? Şimdi de atmışlar işte. Şey, belediyenin kültür müdürü, sanat tarihi hocası.
Ben de yeni geldim buraya, ben de bilmiyorum. İstanbul'da Beyoğlu'nda. Eskiden komşuluğa giderken bunları kullanırlarmış. Yani bu Finuri'den sonra buna geçmişler. Ondan sonra bu. Ondan sonra lüks lamba. Büyük kemerler için. Sirke bile yaptık bunda abi. Tuz, kalın tuz eziyorlar, samsak eziyorlar.
Bakraç.
Vardır, 180 yıllık vardır. Babam tesbih, pul gibi koleksiyonlar yapardı. Oradan bulaştı bize, nasıl bulaştıysa. Yaklaşık olarak 18-20 yıl var. Kastamonu ile Artvin arasında. Köy köy gezerdik. Muhtarı yanımıza alırdık. Camide imamın yanına giderdik. Cami namaz sonrası anons ederdi. Arkadaşlar, evinizde tarihi eşyalar varsa arkadaş koleksiyon yapıyor, getirmenizi rica ederiz diye o şekilde topluyduk. Zaman zaman oluyor. Zaman zaman oluyor. Çok yok da biraz yüksek olduğu için burası dağ başı diyeyim ben. Zaman zaman oluyor.
Ziyarete gelenler oluyor.
Evet. Gelip dışarıdan fotoğraf çeken de oluyor. Yaklaşık olarak 450 tane, 500 tane civarında var. Tabii bunların bakımını ben boş kaldığım zamanlarda yapıyorum.
Ben aşağı yukarı her gün ilgileniyorum bunlarla. Benim çocuğum gibi bunlar, anladın mı? Bunlarla her gün okşayarak bunları şey yaparak ilgileniyorum bunlarla beraber. Zaten halkımızın kullanmış olduğu aletler bunlar. Anlatabildim mi? Diye. Birisi koluyla beraber böyle bir şey yapsın patlardı.